Milletçe eşi görülmemiş bir felaketle mücadele ediyoruz. 10 ilimizin aynı anda etkileyen afet sebebiyle canla başla gönülden bir mücadele veriyoruz. Bu aziz millet birlik ruhu içinde elinden gelen ne varsa yapmaya gayret ediyor. Devletimiz tüm imkanlarını seferber etmiş durumdadır. Gün yaraları birlikte sarma günüdür. İnsanımız için insanüstü bir çaba sergileyen tüm milletimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Dünyada eşine az rastlanır bir birlik ve mücadele sergiliyoruz. Acıların üstesinden birlikte geleceğiz. Kardeşlik ruhumuzun en insani tarafı olan yardımlaşma bugünlerin üstesinden gelmemizin anahtarıdır. Yardım etmek isteyen tüm vatandaşlarımızın yardımlarını AFAD ve valiliklerimizin organizasyonunda ulaştırmasının önemine işaret etmek isterim. Sağlık yardımları için de Bakanlığımız Kriz Koordinasyon Merkezi'ne ulaşmanız kafi. Dün bölgedeki sağlık hizmetlerimizin yürütüldüğü alanlarla ilgili detaylı bilgiler vermiştim. Yaralılarımızın her bölgede ilk müdahalelerin nerede yapıldığı, yaralımızın ihtiyacına göre nerelere sevk edildiği ile ilgili detayları vermiştim. Sağlık hizmetlerinin afet bölgesinde kesintisiz sağlanması için tüm sağlık camiamız canla başla çalışmaktadır. Arama kurtarma ekiplerimiz kesintisiz çalışmalarını devam ettirmektedir. Bölgede sağlık hizmetlerinin verilmesi için hastanelerimiz faal durumdadır. Sahra hastanelerimiz hizmet vermeye devam etmektedir. Müdahale çadırlarımız ilk temasın ardından hastalarımızı en uygun sağlık tesisine ambulanslarla sevk etmektedir. Bölgede hastane hizmetlerinin yanı sıra birinci basamak sağlık hizmetlerini de yerinde vermeye başlandı. Köylerimize yaralıların durumlarını kontrol ve müdahale etmek ve kronik hastalarımızın sağlık hizmetlerini aksatmamak için 112 ekipleri ve ambulanslarla doktor ve ilaç sevk edilmeye başlandı. Kronik hastalarımızdan bölgeden sevki gerekenler için planlamalar yapılarak sevkleri gerçekleştirmeye devam ediyor.
Sağlık sistemimiz tüm afet bölgesinde çalışır durumdadır. Kimlik tespit çalışmaları devam eden yaralılarımız var. Ulaşılan her bilgiyi en hızlı şekilde tüm birimlerimizle paylaşmaya devam ediyoruz. Şu an bölgede sağlık hizmetlerimizin durumu kısaca şöyle özetlenebilir. Enkaz altından kurtarılan vatandaşlarımızın acil müdahalesinden sonra hava, kara ambulansları ve deniz araçlarıyla toplamda 20 bin hastamızın tedavilerinin devam ettirilmesi amacıyla bölge dışı illere transferi sağlandı. Kamuoyunda çocuk hastalarımızla ilgili spekülatif bilgiler dolaşmaktadır. Bu konuda vatandaşlarımızı bilgilendirmek isterim. Şu anda kimliği belirlenemeyen veya yanında refakatçisi bulunmayan 0-18 yaş grubundaki evlatlarımız Ankara, Mersin, Adana, Kayseri ve İstanbul'daki hastanelerimizde bulunmaktadır. Bu çocuklarımızın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın gözetimi ve velayeti altında takip ve tedavileri devam etmektedir. Kimliğini bilemediğimiz hastalarımızın dijital fotoğraflarını eşleştirme yapmak üzere hazırlanan özel yazılıma yüklüyoruz. Bu sayede önemli bir kısmının kimlik bilgilerine ulaşacağımızı umuyorum. Buradan önemli bir bilgiyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Afet bölgesinde AFAD tarafından kurulan çadır kentlerimizde sahra hastaneleri ve ünitelerinde sağlık hizmetleri sunuluyor. Sağlık hizmeti alan vatandaşlarımızın ilaçları yine bu merkezlerde verilecektir. Depremden etkilenen illerimizde yeni düzenleme ile geçici ve mobil eczanelerin açılmaya devam edecek. Bölgede hasar gören ve bina güvenliği nedeniyle açılamayan çok sayıda eczanemiz var. Vatandaşımızın sağlık hizmetine erişimi önünde hiçbir engel kalmasını istemiyoruz. Başta bölge eczacıları olmak üzere isteyen eczacılarımızın deprem bölgesine mobil veya gezici eczane açarak hizmet vermesine izin vereceğiz. Hastanelerimizin <clears throat> durumuyla ilgili de kısa bir özet sunmak istiyorum. Adana ve Diyarbakır'daki tüm hastanelerimiz tam kapasiteyle hizmet vermeye devam etmektedir. Adıyaman Eğitim Araştırma Hastanemiz sağlık hizmetlerine tüm birimlerle hizmete devam etmektedir. Kahramanmaraş Necip Fazıl Kısakürek Şehir Hastanemizde tüm alanlarda sağlık hizmeti sunulmaktadır. Kilis'te Alaaddin Yavaşca Devlet Hastanesi tam kapasiteyle hizmet veriyor. Malatya merkez ve ilçelerdeki hastanelerimiz sağlık hizmeti tam kapasiteyle vermektedir. Hatay Eğitim Araştırma Hastanesi'nde kapsamlı Sahra Hastanesi ve 16 acil müdahale ünitesiyle hizmet veriyor. Üniversite hastanemiz tam kapasiteyle hizmet vermektedir. Dört Yol, Reyhanlı ve Samandağ bütün birimleriyle aktif sağlık hizmeti vermektedir. Şu an itibariyle deprem faciasında ne yazık ki 20.213 kişi hayatını kaybetti. 80.052 vatandaşımız yaralandı. Vefat edenlere Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Şu an bulunduğumuz Hatay depremden en ağır etkilenen iller başında geliyor. Vefat sayımız Hatay'da 6.205, yaralı sayımız ise 17.823. Yıkılmış bina sayısı şu ana kadar 2749 olarak tespit edildi. Sahada 410 ekiple toplam 10.760 arama kurtarma personelimiz enkaz başında görev yapıyor. 41 farklı ülkeden toplam 3040 yabancı personel 10.810, 10.108 K9 köpeğiyle arama kurtarma çalışmalarına destek oluyor. AFAD koordinasyonunda 7 noktada çadır kentler kuruldu. Toplamda 9102 çadırın dağıtım ve kurulumu yapıldı. 10 ilçede 73 lokasyonda sıcak yemek dağıtımı yapılıyor. Şimdiye kadar 404.780 kişilik yemek dağıtıldı. Bu noktalara 21 yer daha ilave edilecek. İl dışına gitmek isteyen Hataylı hemşerilerimize ulaşım imkanı sağlıyoruz. Bu tahliyeleri 112 acil çağrı merkezi üzerinden yapıyoruz. Kıymetli vatandaşlarım, sözcüklerin değerini yitirdiği, kayıpların var olan her şeyi görünmez kıldığı acılı günler yaşıyoruz. Hepimizin göğsünde düğümlenen, içimize işleyen bir sızı var. Ancak bugün acımızı içimize gömüp bir can daha kurtarmak çabasına devam edeceğiz. En son yaralımızı iyileşene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Milletimizden hayır dualarını esirgememelerini istirham ediyorum. Birlik olmaktan asla vazgeçmeyelim.
Enkaz altında kalan insanlık olmasın. Gün yaraları sarma günüdür. El ele vererek üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir afet yok. Devlet burada, millet burada. Milletin asil duruşu ve duaları burada. İyi haberler almak, iyi haberler vermek beklentisiyle hepimizin kalbi deprem bölgesinde. Teşekkür ediyorum.